Ya adamın değişmesi önemli değil. Sistemi değiştireceksiniz. Siz C H P içindeki sistemi...
Şimdi Nazif abi çok Nazif abi çok pardon. Ben de bununla bu konuyla ilgili bir eleştirimi paylaşmak istiyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bulunduğu noktayı ben de eleştiriyorum. Neden derseniz, çünkü e, Atatürk'ün bu partiyi kurarken hep diyoruz ya, hayalini, hasretini çektiği bir toplum yapısı, bir zihinsel yapı vardı. Ve bunu altı tane temel ilke ile ortaya koydu, netleştirdi. Altı tanesi nedir?
Evet.
Hepimizin bildiği devletçilik, e, laiklik, milliyetçilik, halkçılık, aynen da, cumhuriyetçilik, işte bu gibi e, temel ilkeleri bir ulus e, devlet yapısı oluştururken e, ortaya koydu, net koydu.
Tabii. Halk, halkçılık, cumhuriyetçilik.
Bunların önemini niye anlatıyoruz?
Tabii.
Gerçekten bütün insanları birleştiriyor. Mesela devletçilik kavramı, halkçılık kavramı, milliyetçilik kavramı, inkılapçılık kavramı, cumhuriyetçilik kavramı gerçekten e, çok değerli kavramlar.
Her zaman lazım. Evet.
Ya nasıl birleştir Özgür, sen de saçmalama ya. Bu C H P sağ sol kavgaların temeli nereden geldi arkadaş?
Yok, Mehdi, Mehdi konu, konu bu akşamın konusu değil. Başka bir akşam bunu tartışalım. Ama bu akşam emek konusunda kalalım. Ee, Özgür'ün dediğini anlıyorum ben.
Yok yok o konu, evet o konuyu konuşuruz ama gerçekten
Biliyorum. Başka bir akşam.
Yok, ben burada burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tamamen bu çizgiden yavaş yavaş çıkıp e, hani laiklik kavramını deldiğini, kendisinin deldiğini niye der, derseniz e, Cumhuriyet Halk Partisi e, laik bir parti olmak zorunda.
birleştirmiyor Özgür.
Olmaz sonra.
Atatürk'ün bıraktığı parti, Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyet Halk Partisi laiklik çizgisinden asla taviz vermemeli ben düşüncesindeyim. Ama görüyorum ki e, gayet e, dini figürleri kullanan, e, ağzından Allah düşmeyen, kitap düşmeyen, din düşmeyen ve dini konularda çok tecrübeli olduğunu iddia eden siyasetçilerin Cumhuriyet Halk Partisi'nde yer almasından ben üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Bu eleştiriyi yapıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bugün gerçekten de emek eksenli, hak ve özgürlükler eksenli, özellikle e, seküler bir toplum, laik bir toplum, e, hayali ve hasretiyle çalışması gerekirken e, oradan e, dincisini, sağcısını, solcusunu bir araya getirme çalışmasını
Ya ne deyince Özgür bak sen gene konuyu saptırıyorsun. Bak Cumhuriyet Halk Partisi e, evet din düşmanlığıyla e, memur olmuş e, bir partidir. Bunu görev edilmiştir.
hayır hayır.
Ama senin son e, ve bir diğer özelliği de e, Amerikan yani emperyal karşıtlığı vardır onlarda. Bu da iyi taraflarıdır. Bu emperyal karşıtlığı emperyal uşaklığına döndü. Sen bunu demelisin.
Ya Mehdi abi bak şimdi ben, ben sadece bir e, salt bir konudan bir eleştiri yaptım Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Din mi karıştırmamalısın.
Cumhuriyet Halk Partisi bugün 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 bakın çok çok daha acısı Mehdi abi çok özür dilerim.
Ama ben sana bak şey diyorum. Benim gördüğüm Cumhuriyet Halk Partisi
Çok daha acısı Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu çıktı dedi ki başörtüsünü kanunla yasalaştıralım. Yani Atatürk'ün bıraktığı partinin bir genel başkanının laiklik kavramından bu kadar koptuğunun göstergesi olan bu cümleleri ben duyduğumda şok oldum, şok.
Tamam.
Yahu laiklik dediğinde kamusal alanda hiçbir şekilde dini, hiçbir dinin e, figür şey imgesi, simgesi ya da herhangi bir işareti olamaz. Hala yıl olmuş iki bin yirmi üç, bilim ve teknoloji alanında uzayda çığırlar açılıyor.
Tamam.
Biz neler konuşuyoruz ya? Ya sekülerleşmemiz lazım ki seküler toplumlar ancak hep bir arada hak ve özgürlük mücadelesi verirler ya.
Tamam. Özgür. Özgür. Özgür bir akşam ikinizi bu konuda tartışmanızı rica ediyorum. E, şimdi emek konusundan çıkmayalım. E, ben şöyle devam edeyim.
E, Türkiye'mizde beş milyon memur var. Memur sen biliyorsunuz çok güçlü. Başkanı Ali Bey devletle oturup pazarlık edebiliyor. beş milyon memurla. on beş milyon emekli var. Emekli derneğimiz bir tane. Onun da üyesi çok az. iki yüz bin falan. E, bizim öyle bir hatamız var ki emekli derneklerimiz yeni dernek kuramıyoruz. Niye? Neden kuramıyoruz? İstanbul İşçiler Derneği'nde çalışma yapıyoruz. İstanbul İşçiler Derneği'nin üye olanlar bile çalışmalara katılmıyor, paylaşımlara katılmıyor, destek vermiyor. Neden? Hep bu particilik yüzünden. Şimdi sendikalar. Türkiye'de biliyorsunuz beş tane büyük sendika var. İsmini saymayalım. Hepiniz her gün televizyonlarda görüyorsunuz. Şu E Y T konusunda iki bin on sekize kadar ağızlarına E Y T'yi almadılar. E Y T toplantılarına davet ettik, gelmediler. Bak ya siz bu insanın insanların aidatlarıyla oradasınız arkadaş. Aidatlarıyla ayıp ya. Gelmediler. Şimdi emekli maaşları konusunda meclisteki komisyona gelip de bir kelime söylemiyorlar. Muhalefet partilerine gelelim. Bugün meclisteki muhalefet partileri bizim orada yöneticimiz olduğundan dolayı biliyorum. Emekli maaşları konusunda asılmadılar arkadaşlar. Tanju Özden çıkmış Bolu'dan Ankara'ya yürüyor. Onun haberi daha çok. Bugün İmamoğlu mu gelir Kılıçdaroğlu'nun meselesi C H P'nin kendi meselesi. Ee, İYİ Parti içinde işte Koray Aydın'ı göndermiş. E, bilmem bir tane daha var onu göndermiş. Kendi işlerinde o gittiyse bu grupta gider, bu ilde gider. Kendi tartışıyor. Bizim emek derneklerimiz hep sol görüşlü olduğu için ya artık AK Parti kazandı beş yıl biz bu işte yokuz. Gerçekten bu iş böyle. Ben bunun içindeyim. Ben hepsiyle görüşüyorum. Maalesef bu kötü. Burada şimdi on beş milyon emekliye sahip çıkacak sağlam gruplar yok. Devletten istemeyince devlet vermez. Bugün bir değerli üstadımız yazdı. Ona cevap verdim. Allah bile dua istiyor. İnandığınız Allah bile dua istiyor Tanrı'ya. Bugün hangi mabede gidersen git dua etmeden o bile bir şey vermiyor. Ki senin devletin kapıya varıp dayanacaksın. Eylem yapacaksın. İsteyeceksin. Biz bunu yapmıyoruz. Bizim emekli arkadaşlar yok ya diyor, vermez diyor. Veya ben AK Parti verse de almam diyor. Çok yanlış içinde. Şimdi torba yasaya girdik. Dörtte bir maaşla. Ee, iş barışı konusunda yayının başında anlattım biraz. İş barışını sağlamalıyız. Ben e, biraz da YouTube'da birkaç e, bir şey eleştireyim. Son günlerde popüler yayınlar yapan bir arkadaşımızın başlıklarını anlatıyorum. Hazreti Ayşe'yi çileden çıkartan kadın Cüveyriye. Müthiş izlenme. Peygamberin baskıları durmuyor. Müthiş izlenme.